Herkese merhabalar. Bu videoda 6. sınıf öğrencilerimizle veri analizi konusuna çalışacağız. İlk alt başlığımız aritmetik ortalama. Kısaca AO diye kısalttım ben. Aritmetik ortalama verilerin toplamının veri adedine bölünmesiyle bulunur. Örnekler üzerinde daha iyi anlayacağız. Örneğimizde verilen sayı gruplarının aritmetik ortalamasını bulunuz demiş. 7, 13, 15, 14, 21. Bunların aritmetik ortalamasını bulmak için 7, 13, 15, 14 ve 21 toplanır. 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı olduğu için 5'e bölünür. Bunları topladığımızda 7, 13 daha 20, 15 daha 35, 14, 21 daha 35, 35, 35 daha 70. 70'i 5'e bölersek de 14 buluruz. Bu sayıların aritmetik ortalaması 14'e eşitmiş. İkinci örneğimizde 8, 5, 7, 9, 10, 17 ve 21 sayıları verilmiş. Bunları toplamamız lazım. 8, 5 daha 13, 7 daha 20, 9 daha 29, 10 daha 39, 17, 21 daha 38, 39, 38 daha ne yapar? Hem yazayım hem söyleyeyim. 77 yapar. Burada kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu 7'ye bölelim. 77'yi 7'ye bölersek 11 olur. Aritmetik ortalamamız 11'miş. Diğer soru örneklerimizi görelim. Aritmetik ortalaması 21 kilogram olan 4 kişinin ağırlık toplamı nedir? Formül neydi? Mesela bu soru için ağırlıklardan bahsediyor ya. Ağırlık toplamını kişi sayısına bölersem burada 4 kişi olduğundan bahsediyor. Ortalamayı burayı 21 buluyormuş. Neyi 4'e bölersem 21 olur? 21'i 4 ile çarparak bulurum. 4 kere 1 4, 4 kere 2 8. Demek ki ağırlıkları toplamı 84'müş. 84 4'e bölmüşüz. 21 ortalamayı bulmuşuz. Bize ağırlık toplamı soruyor. Cevabımız 84 kilogram. Diğer soru tipimizi görelim. Boylarının toplamı 936 cm, ortalaması 104 cm olan grupta kaç kişi vardır? Mesela burada aritmetik ortalama nedir? Boy toplamı bölü kişi sayısı. Mesela boyların toplamını vermiş bana 936. Kişiyi bilmiyorum, onu soruyor. Ortalamayı da 104 olarak vermiş. Düşünüyorum, 936'yı neye bölersem 104 olur. Bunu 936'yı 104'e bölerek bulabilirim.
Mesela 936'nın içinde 104 9 keredir. 9 kere 4 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 9 kere 0 0, 3 de elde 3. 9 kere 1 9. Demek ki burada 9 kişi varmış. Gerçekten de 936'yı 9'a bölersem 104 ortalamaya ulaşırım. Diğer soru tipimiz. Ayşe'nin 3 sınavının ortalaması 65'tir. Not ortalamasını 70 yapmak isteyen Ayşe 4. sınavdan kaç almalıdır? Şimdi bizim Ayşe 3 tane sınava girmiş. Ortalaması 65. Aritmetik ortalama nedir? Sınav toplamı, yani not toplamı bölü sınav sayısı. Kaç sınava girdi? 3. Ortalama ne? 65. O zaman sınavların toplamını nasıl bulurum? 65 ile 3'ü çarparak. 3 kere 5 15 elde var 1. 3 kere 6 18 1 de elde 19. Çirkin bir 9 yaptım. Güzel bir 9 yapayım. 195. Şimdi 4. sınava girecekler. 3 tane sınava zaten girdi. 4. sınava da girecek. Not ortalamasını 70 istiyor. Aritmetik ortalama 4 tane sınavın toplamı bölü sınav sayısı ne burada? 4. Ortalamayı ne istiyor? Bizim kızımız Ayşe 70 istiyor. O zaman bu 4 sınavın toplamı ne olacak? 70 çarpı 4'ten 280 olacak. Bu üçünün toplamı 195'ti. Burada buldum. Bunun, bunun, bunun toplamı 195. Bu 195'i 280 haline kim getirecek? Bu sınav getirecek. Aradaki fark o zaman bu sınava aittir. 0'dan 5 çıkmaz, komşuya gittik. 5. Burada kaldı 7. 17'den 9 çıkarsa 8 kalıyor. Demek ki kızımız Ayşe son sınavdan 85 almalı ki not ortalaması 70 olsun. Gelelim bu soruya. 12 kişilik grubun yaşları ortalaması 25'tir. Bu gruba 38 yaşında biri katıldığında yeni ortalama ne olur? Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane insan var. Bunların yaş ortalaması 25'miş. Bu yaş ortalaması nasıl bulunur bu soru için? Yaşların toplamı böyle 12 kişi. Ortalama neymiş? Bize verilmiş 25. Yaşların toplamı lazım bana. 25 ile 12'yi çarpayım, bulayım. 300 bunların yaşları toplamı. Bir 13. kişi ekleniyor. 13. kişi olunca burada ne olur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 insan olur. Bu 13 insanın aritmetik ortalaması ne olur şimdi?
Yaş toplamı diyor. Zaten 300 bunun 12'sinin yaşının toplamı değil mi? Bir de bu 13. kişi geldi. 38 yaşındaymış. 300 bunlar. Bir de bu 38. 338. Kaç kişi oldu bunlar? 12 bunlardı. Bir de bu geldi. 13. 338 13'e bölelim. Yeni aritmetik ortalamamızı hesaplayalım. Ne oluyor? 5 mi? 6. 6 kere 3 18, elde var 1 aynı. Demek ki yeni ortalamamız 26'ymış. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi veri analizinin iki tane alt başlığı var. Birinci alt başlığımız aritmetik ortalamayı da onu hallettik. Yani ben öyle düşünüyorum. İkinci alt başlığımız açıklık. Açıklık çok daha kolay. Bir veri grubunda en büyük değer ile en küçük değerin farkına açıklık denir. Fark ne demek arkadaşlar? Çıkarma işlemi yap. En büyükten en küçüğü çıkar. Hadi örneğimizi yapalım. Verilen sayı gruplarının açıklığını bulunuz demiş. Ne yapacağım? Burada en büyük olanı arıyorum. Dıt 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 dıt. En büyük sanırım bu. En küçük olanı arıyorum. Bu küçük gibi. Bundan daha da küçük bu var. Buldum. Bundan bunu çıkardım. Bu benim açıklığım. Bu soru için 66'ymış. Gelelim örnek 2'ye. En büyük olanı arıyorum. Bu büyük gibi. Oo, burada bir 1004 var. En büyük bu. Küçük olanı arıyorum. En küçük. Küçük gibi. Bu da bu küçük. Bu daha da küçük. Açıklığımı buldum. 1003. Bununla ilgili bir tane farklı bir soru tipi var. Onu da size çözmek istiyorum. 18, 21, 30, A, 7, 28. Veri grubunun açıklığı 27 ise A hangi değerleri alabilir demiş. Farkındaysam değer demiş. Yani 2, 3, 4, 5 değerler. Açıklık. Burada en büyük kim? A olabilir. En küçük kim? Yine A olabilir. O zaman A'yı iki türlü değerlendireceğiz. Birincisi, A en büyük ise, yani en büyük olursa A'dan en küçüğü çıkaracağım. A en büyük, onu eledim. En küçük kimdir? 7'dir. A'dan 7'yi çıkarırsam açıklığın 27 olduğunu söylüyormuş bana. Neyden 7 çıkarsa 27 olur? Evet. Bence de 34'ten. Peki A en küçük olursa ne olur? İşler değişir.
A en küçük, peki en büyük kim? En büyük kim? En büyük kim? 30. En büyükten en küçük olan yani A çıkarılırsa 27 oluyorsa 30'dan neyi çıkarırsam 27 olur? Evet, 3'ü. Gördüğünüz gibi A'nın iki değerini bulduk. 34 ve 3. Böyle sorularla karşılaşırsak bu şekilde çözüyoruz. Lütfen kanalım olan BİRNUR Hoca ile Matematiğe abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Facebook ve Instagram'da da BİRNUR Hoca ile Matematiği beğenebilirsiniz. Yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz ve video isteklerinizi de yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.